Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber colonel ruffs çıkartma taktiği yapıyoruz. İlk önce bunu on iki kez tıklıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Arkadaşlar tablet, telefon, bilgisayardan oynamanız önemlidir. Her ikisinde de oynuyorsanız önemlidir. Neyse. Şimdi ilk önce arkadaşlar şuradan bir tane e, kostüm deniyorsunuz. Bir tane mesela Amber çıkartma taktiğinde üç iki tane denemiştik. Bir tane fazla denediğimizi biliyoruz. Neyse. Şimdi böyle bir vuruyor. Şimdi şunları hepsini öldürüyoruz. Arkadaşlar ama bunlar doğmayacak. Arkadaşlar dev-, doğmaya devam ediyorsa siz ultiniz basın. Yani öyle bir şey de var. Mesela ben de doğmaya devam ediyorlar. İnatçılar. Ben gittim. Ultiniz doğmadıysa şunları birazcık
Bubble trouble! Bubble trouble!
ve ben de sonunda öldürebiliyor. Şimdi arkadaşlar böyle öldürüyoruz ya. Ultimiz belki sizin de olabilir belki arkadaşlar. İlk önce sizin ultiniz doluysa şundan ultinizi kasıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şuna tam ortadan bir kez vuruyorsunuz. Ondan sonra böyle böyle açıyorsunuz ultinizi. Aslında evet öyleydi. Ya ben ne diyorum ya? Evet arkadaşlar böyle her şeye basabilirsiniz. Hep, hep basabilirsiniz ve bitti. Şimdi arkadaşlar en son olarak şuna bir kez ultinizi bitene kadar vuruyorsunuz. Ben böyle oldu şansıma. Neyse. Bir kez daha. Ve arkadaşlar oyun bug'a girdi. Öl, öl, öl. Hemen ondan sonra gidip şöyle geliyorsunuz ve tam ortaya gelip hemen çıkış yapıyorsunuz. Hemen çık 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 çık. Çıktık hemen benim gibi. Şimdi En sevdiğiniz karakteri resmini yapıyorsunuz. Mesela benim en sevdiğim karakter şu anlık Edgar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kulübe var mı? Evet var. Şimdi şuraya ve neyse kardeş arkadaşlar ya kardeşler. Şimdi arkadaşlar şimdi şuraya yazıyoruz ki bana Colonel Ruffs Raf ver et et et. Bakın tam tamına dört tane bir iki üç deyip gidiyor. Ondan sonra şuraya yazın ki şuraya gelin. Ee, gelsin bir klavye. Heh, neyse. Colonel şöyle böyle şu işaret slash midir nedir? Al baş. Arkadaşlar ondan sonra burayı büyük yapıyorsunuz. Şu slash koyduktan sonra. Şimdi arkadaşlar albay mı? Raf yazıyorsunuz. Raf. Ve tam tamına arkadaşlar ondan sonra hemen büyük şeyi kapatıyorsunuz. Ve aslında kapatmanıza da gerek kapatıyorsunuz. Ya ben ne diyorum? Kapatıyorsunuz. Kapatmıyorsunuz. Veya kapatıyorsunuz. Neyse istediğiniz yapın. on iki kez tıklıyorsunuz. on üç, on, on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ben gibi hızlı basmaya gerek yok. Şimdi on iki kere tıkladık ya. Artık en sevdiğiniz karakterle bir maç yapın. Ama hangi de? Neydi? Tabii ki de bunda. Tek hesapda ve kaç dakika? Ve hmm, beş dakika, altı dakika neyse. Olmuş. Şimdi Sisi mesela ben şöyle öldüreceğim. Kazanırsak Öldük. Neyse. Hemen çok da uzun sürmesin zaten video istemiyorum. Tamam. Şimdi bu kadardı arkadaşlar. Şimdi dedim ya. Bu kadardı. Artık mega kutunuz neyiniz varsa açın. Bu videodan bu kadar olsun. Hepinize bay bay. Değil mi? Değil mi Edgar? Neyse hepinize bay bay.